Demin konuştuğumuz konulardan dolayı bütün bir sürece de şüpheyle yaklaştığımız için bu pandeminin aşısına da tabii şüpheyle yaklaşıyoruz. Yani burada söyleyeceğimiz aslında siyasilerin, bizlerin çıkıp kameralar karşısında aşı olmasından ziyade bilim adamlarının, uzmanların, yetkililerin toplumu ikna etmeleri son derece önemli. Bugün daha elime bir araştırma geçti. Türkiye'deki 12 büyük şehirde 1017 denek üzerinde bir araştırma yapılmış ve Türkiye'de halkın %84'ü de bizim gibi şüpheli yaklaştığını ifade ediyor. Sadece %16'sı hemen aşımı olmak istiyorum, kurtulmak istiyorum demiş. Ama %84'ün bir kısmı ben Türk milli aşımızı bekleyeceğim diyor. Bir kısmı hiç olmayı düşünmüyorum diyor. Bir kısmı beni aydınlatmalar lazım, tereddütlerim var diyor. Yani %84 de bizim gibi endişeli olduğunu ifade etmiş.
Peki Sağlık Bakanlığı